Herkese selamlar. Bu videoda n8n'i kendi sunucumuza kurarak daha düşük maliyetlerle nasıl kullanacağımızı öğreneceğiz. n8n açık kaynak kodlu bir uygulama olduğu için bunu kolaylıkla kendi sunucumuza kurabiliriz. Peki sunucu nedir? n8n nedir? n8n fiyatları nedir? Ve sunucu maliyetleri nelerdir? Kurulum mantığını tamamen anladıktan sonra işin teknik boyutuna da hep beraber geçebiliriz. n8n'in kendi internet sitesindeki fiyatlandırmaları buradan görebiliriz. Başlangıç paketini 20 euro olarak sunduğunu görebiliriz. Hatta bu senelik fiyatı. Evet, bunu aylık yaptığımız zaman bu 24 euro olarak değiştiğini görebiliyoruz. Burada başlangıç paketini satın alsak bile ne yazık ki işimizi tam anlamıyla görmeyecektir. Biz kendi sunucumuza kurduğumuz zaman buradaki özellikler biraz daha esnek olacaktır. Hatta sınırsız olacaktır diyebilirim. n8n'i kendi sunucunuza kurmanın birkaç farklı yolu var. Ben Hostinger üzerinden ilerleyeceğim. Paneli gayet kullanışlı ve fiyatları gayet uygun olduğu için Hostinger'i tercih ediyorum. Size de aynı şekilde Hostinger üzerinden göstereceğim. Hostinger içerisinde birden fazla plan mevcut olduğunu görebiliyoruz. KVM2 planı ile devam edebilirsiniz. Özellikleri gayet yeterli olacaktır. Plan seçin butonuna tıkladıktan sonra bizi bir sayfaya yönlendirecektir. Bu sayfadan satın alım işlemlerini gerçekleştirebiliriz. Videonun altındaki link üzerinden Hostinger'i satın alırsanız direkt olarak %20 indirim sağlandığını görebilirsiniz. Burada 12 ay ve 24 ay seçenekleriyle mevcut olduğunu görebiliyoruz. Sunucu satın alırken benim önerim kesinlikle bir ay satın alarak başlamayın. Çünkü ikinci ayda bu fiyat 689 liraya çıkıyor ve yaptığınız tüm işlemler eski panelinizde kalıyor. Bunları aktarmakla tekrardan uğraşırsınız yeni bir hesap açmak için. Direkt olarak 12 ay seçeneğiyle devam edebilirsiniz. 288 liralık bir maliyet gayet uygun olacaktır. Çünkü bunun içerisine sadece n8n değil, WhatsApp'ımızı da kurabiliriz. Başka uygulamaları da kurabiliriz. Bu adımları tamamladıktan sonra Coolify paneli içerisine giriş yapabiliriz. Eğer Hostinger içerisinden Coolify'ı nasıl kurabileceğinizi bilmiyorsanız aşağıda bırakacağım link üzerinden Coolify panel kurulumu videosuna da gidebilirsiniz. Orada da detaylı bir şekilde anlatmıştım. Benim önceden kurmuş olduğum projeleri buradan görebilirsiniz. Evolution API kurdum WhatsApp için. Ekstra olarak n8n kurmuştum. Ben şimdi test amaçlı sıfırdan bir n8n hesabı açacağım. Öncelikle solda bulunan projeler bölümüne tıklıyoruz. Sonrasında projelerin yanında bulunan Add butonuna tıklayalım. Burada projemize bir isim vermemizi istiyor. Bu test olduğu için ben bunu test n8n olarak girdim. Açıklamaya bir şey yazmadan devam edebilirsiniz. Projemizi kurduktan sonra Production kısmına tıklıyoruz. Daha sonra bunun içerisine bir uygulama eklememizi istiyor. Üst tarafta bulunan bar içerisine n8n yazalım. Burada iki farklı n8n, hatta üç farklı n8n çıkıyor.
Biz PostgreSQL seçeneğini seçeceğiz. Bunu seçtikten sonra burada bizim karşımıza birkaç teknik detay çıkıyor. Burada service name'i direkt olarak n8n test yapabiliriz. Açıklama kısmında bir şey yazmamıza gerek yok. Alt tarafa indiğimiz zaman bu alanda bize otomatik olarak bir URL verdiğini görebilirsiniz. Burada bulunan düzenle butonuna tıklayarak bunu düzenleyebilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken kısım, bu benim kendi domainim. Siz de Hostinger içerisinden Coolify'ı kurduğunuz zaman otomatik olarak burada kendi domaininiz çıkacaktır. Bu sebeple bu domain kısmını silmiyorsunuz. Noktadan önce bulunan kısımları silebilirsiniz. Ben buraya n8ntest.agentassistant.com yazacağım. Bu 5678'leri silelim. Domaininiz bu şekilde kalabilir. Bunu save diyerek kaydedebiliriz. Evet, success bildirimi çıktığını gördükten sonra kapatabilirsiniz. URL kısmını istediğiniz gibi düzenledikten sonra sağ üstte bulunan deploy butonuna tıklayalım. Evet, Coolify bizim için tüm kurulumları gerçekleştiriyor. Evet, başlatıldı komutunu gördükten sonra bu sayfayı kapatabiliriz. Zaten burada da running adımını görebiliyoruz. Şimdi biz bu alandan kendi domainimizi kopyalayıp giriş yapmayı denesek bile bu domain açılmayacaktır. Çünkü bu domaini henüz kendi domain almış olduğumuz sağlayıcıya kaydetmedik. İsterseniz deneyelim. Kopyaladık. Evet ve siteye ulaşılamıyor diyor. Bunun için yapmamız gereken çok basit. Ben domainimi GoDaddy'den aldığım için GoDaddy paneline giriş yapıyorum. Siz domaini nereden aldıysanız o panele giriş yaparak DNS ayarlarını güncelleyebilirsiniz. DNS ayarlarına tıkladıktan sonra burada yeni kayıt ekle butonunu görebilirsiniz. Yeni kayıt ekleyelim. Tür bölümünde ise ağ kaydını seçiyoruz. İsim bölümüne ise biraz önce yazmış olduğumuz ismi giriyoruz. Yani noktadan önce gelen kısmı yazmanız gerekiyor. Biz noktadan önce gelen kısmı da n8n test olarak yazmıştık. Bunu kopyalayıp GoDaddy panelimizin isim bölümüne yapıştıralım. Sağ kısımda bulunan değer bölümüne ise Hostinger içerisinden almış olduğunuz değer kısmına giriyorsunuz. Bunu nerede bulabilirsiniz? Bir Hostinger hesabı oluşturduktan sonra sol tarafta bulunan ana sayfaya tıklıyoruz. Ve önümüze VPS bölümü çıkıyor. Bu VPS bölümündeki IP adresini buradan kopyalayabiliriz. Daha sonrasında bunu GoDaddy içerisindeki değer bölümüne giriyoruz. Tüm bilgileri girdikten sonra kaydet butonuna basmamız yeterli olacaktır. Evet, DNS kaydınız başarıyla güncellendi uyarısı aldık. Çok güzel. Bunun güncellemesi birkaç saat sürebiliyor ama bazen de hızlı bir şekilde açıldığını görebiliyoruz. Şimdi domainimizi kopyalayalım ve arama bölümüne yazalım.
Çok güzel. Hesabımızın açıldığını buradan görebiliriz. Sol üstte bulunan güvenli değil butonunu görüyoruz. Fakat bu uyarı birkaç saat geçtikten sonra kendi otomatik olarak kaybolacaktır. Buraya kendi mailinizi girebilirsiniz. Tüm bilgileri doldurduktan sonra Next butonuna tıklayabiliriz. Burada birkaç seçenek sunuyor. Bunları seçip ilerleyebilirsiniz. Çok önemli detaylar değil. Burada lisans key alabilirsiniz. Buna tıkladıktan sonra mailinize bir anahtar gelecektir. O anahtarı daha sonrasında Settings bölümünde bulunan aktivasyon bölümüne girerek hesabınızı aktif edebilirsiniz. Bu da n8n'in içerisindeki birçok özelliği kullanmanıza fayda sağlayacaktır. Evet, sağ üstte bulunan Create Workflow tıklayarak yeni iş akışlarımızı oluşturabiliriz. Kendi sunucunuzda n8n kurma adımı aslında bu kadar basitti. Aklınıza takılan soruları yorumlara yazabilirsiniz. Ekstra olarak Skool topluluğumuza da üye olabilirsiniz. Topluluk içerisinde bu işe başlarken nasıl başlarsınız ve işi orta seviyeye getirdikten sonra nasıl ölçeklersiniz? Ekstra olarak topluluk içerisinde iş ilanları da mevcut. Eğer siz bir proje alamadıysanız fakat teknik detay bilginize güveniyorsanız buradaki işlere de sahip olabilirsiniz. Üstelik Skool eğitimimizi alan kişilere 3000 TL değerinde olan Udemy eğitimi de bedava hediye ediyoruz. Bunun gibi daha fazla bilgiyi kaçırmamak için beni takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.